Herkese selamlar arkadaşlar.
Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bizi tanımayanlar için ben Alper.
Ben de Cansu.
Bugün neredeyiz?
Oktoberfest'teyiz. Almanya Münih'teyiz. Gördüğünüz gibi deli bir yağmur yağıyor yani. <laughs> Şansımıza ama bunun keyfimizi kaçırmasına izin verir miyiz?
Evet. Birazdan acayip aktiviteler var. Hepsine katılacağız. Sizi de Oktoberfest'i gezdiriyor olacağız.
Evet.
Tam bir festival.
Çok eğlenceli gözüküyor.
Biraz yağmur var ama idare edeceğiz.
Evet ama çok kalabalık ya. Kimsenin umurunda değil yağmur.
Evet.
Gayet herkes çok eğleniyor gibi duruyor.
Biz de inkar ediyoruz yağmur yağdığını şu an.
Evet. İlk Oktoberfest'imiz, ben hiç gelmemiştim. Alper de gelmemiş.
Evet.
Heyecanlıyım.
Evet, Pınar ve Özgür'le geldik.
Evet.
Onlar hemen önümüzde.
Bu arada kostümlerimizi giydik. Şu anda görmüyorsunuz ama ilerleyen dakikalarda bizi kostümlü <laughs> görmek için videodan ayrılmayın arkadaşlar.
Yerel kıyafetlerle. Evet. Hadi devam edelim.
Devam.
Evet, şimdi buraya giriyoruz.
Evet, ilk liste yapmış. Biz yapmadık, sağ olsun Özgür yapmış. <laughs>
Saçıma takıldı.
Çok sıra var.
Sıra mı var? Şimdi şuraya giriyoruz. Harika bir masa.
Evet. Başlayalım.
Sonunda.
Aa!
Ya tadı yok. Biraz
Güzel.
Soft.
hafif.
Evet, sor.
Bir daha içeyim, anlamadım.
Abla bunun dördünü nasıl taşıdı gerçekten?
Bir de yeni mi geldi?
Tam onu söylüyordum. Bunu abla nasıl taşıdı derken abla zaten çok ağır olduğu için
Ama yine de ya.
bıraktı şeyimi.
Yine de.
Yakışmış.
Teşekkür ederim.
Ne yiyorsun hayatım?
Çekmiyor muymuş?
Hayır.
<laughs> Ördek.
Sen ne yiyorsun?
Ben de ördek yiyorum.
Ben sosis yiyorum hocam.
Oo, güzel.
Onu evet, biz ne kadar çok söylemişiz.
Ben zavallı tavuk yiyorum.
Evet. Gözümüz doymadı.
Bizim yemekleri o Özgür.
Gerçekten Özgür'ünki niye bu kadar küçük?
Ama çok hızlı geldi. Demek ki içeride bir
Bakalım.
Bir de dana boy pretzel var.
seri üretim var.
Ben biraz evet.
Hadi afiyet olsun.
Afiyet olsun. Ben bunu yiyemem ha. Sen yardım edeceksin.
Cabbage mı bu?
Sen rahat ol ya.
Herkes içiyor.
Ha.
Arkadaşlar hiçbir yerden kredi kartı, ATM, debit kart hiçbir şey geçmiyor. Yani yemek yedik, zor ödedik yediğimiz yemeği. Her yer nakit çalışıyor. Şimdi ATM arıyoruz. Bulduk mu? Bulduk mu? Nakitle gelin. Yani Oktoberfest'te her yer nakit çalışıyor. Böyle bir şey yok.
Oo, korku tüneli.
Ay oraya girelim ya.
Jumanji.
Girelim mi oraya? Tatlı yemeğe geldik. Şimdi Kaiserschmarrn diye bir tatlı yiyeceğiz. Dün de Münih'te yemiştik merkezde. Acayip beğendik. Buradaki şu anda bu tatlı yapan yere geldik. Sıradayız. Her yerde acayip bir kuyruk var. Muhtemelen Oktoberfest'in son haftası olduğu için olabilir. Hava da berbat olmasına rağmen her çadırın başında inanılmaz bir kuyruk var arkadaşlar. Ama 15-20 dakika bekleme süresi olabilir yani. İdare edilebilir bir süre. Bekliyoruz. Buldun mu ne yiyeceğini?
Çok güzel, çok güzel tatlılar var ya.
Ne yiyeceksin?
Yani bir tane ortaya zaten Kaiserschmarrn söyleriz. Bir tane tiramisu söyleriz. Bir tane o siyah.
Bir de içi dolgulu kremalı olan vardı.
Evet, Alman pastası diye
Alman pastası çok çekin.
Söyle söyle.
Alman pastasını çok severim.
Tamam, onu da söyleyelim. Hepsini söyleyelim bence ya birer tane. Bir tane de o beyaz çikolatanın içinde bir şey var.
Böyle şeyin içinde krema var değil mi?
Evet bak üst katta, evet.
O içi krema dolu olan. O çok güzel.
Evet. O ne?
Söyleyelim, bilmiyorum.
Tamam, onu söyleyelim bir de. Hepsini söyleyelim o zaman. Bütün menüyü söyleyelim.
Lan tatlıcıya bak ya.
Harika bir yere geldik.
Ya abi tatlıcı diye girdik. Olay saçma sapan bir şeye dönüştü.
Evet, biz de canımız tatlı çekti diye geldik buraya aslında. Ama içeride bambaşka bir şeyle karşılaştık.
Abi tatlı haricinde her şey var. Parti var yani içeride.
Parti var içeride. Yukarıda ekip var. Şu an mola verdikleri için konuşabiliyoruz biraz. Hala çok gürültü var biliyorum.
Başka bir yer bulmamız gerekiyor bu arada.
Evet, buradaki her yer rezervasyonlu. Ama 8 kişinin üstüne rezervasyon yaptırdıkları için biz 4 kişi yapamadık. 7'ye kadar burada vaktimiz var. Saat 5.30 falan. 7'den sonra kendimize yeni bir yer bulmamız lazım.
Başka yerleri de göstereceğiz size.
Evet ama ortam tahmin ettiğimden de daha güzel.
Evet. Bayağı güzelmiş.
Oktoberfest gerçekten görülmesi.
Ama şöyle bir şey var. Abi kesinlikle nakit getirin yanınızda. ATM falan var. Çekebiliyorsun da.
Evet. Yani kesinlikle nakit hazırlıklı gelmek lazım. Hiçbir yerde kart geçmiyor.
Evet. Kart geçmiyor maalesef.
Ama imkanı olan herkesin bir kere gelmesi gereken bir olay Oktoberfest.
Evet. Bu arada pahalı ha. Ya şey değil.
Çok çok pahalı.
Normale göre bayağı pahalı. Her şey pahalı.
Her şey çok pahalı. Tam bir fırsatçılar ama her şey de çok güzel.
Ya minimum %50 falan. Normal fiyatların üstünde.
Kesinlikle.
Ama güzel, değer. Güzel bayağı.
Ama güzel, harika her şey. Devam.
Devam.
Evet, tatlıya doymayan sevgili Özgür ve Pınar sürekli tatlı söylemeye devam ediyor. Çek aşkım. Çek. Çek. Berliner'i de çek. Çek. Çek Berliner'i çek.
Ben yemiyorum. Yok yok.
Çek çek. Çek çek.
Bu ne?
Sağlıklıymış tarçınlı. <laughs>
İnandın mı?
Sağlıklı diyor.
İnandım.
Meyveliymiş, sağlıklı.
Sağlıklı ne diyor?
Gerçekten Oktoberfest harika ve herkesin mutlaka ya imkanı olanın, Avrupa'da olanın bir şekilde gelmesi gereken bir yer.
Evet abi gelin ya. Yani kaçırmayın ya. Çok eğlenceli.
Çok eğlenceli. Yani hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Yani festival alanına girdiğinizde itibaren eğlenmeye başlıyorsunuz bir şekilde. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok.
Evet. Herhangi bir yere girmeniz size eğlenmeniz için yeterli ya.
Harika. Başka söyleyecek bir şey bulamıyorum.
Bayıldık, bayıldık. Devam, devam. Şimdi bir balıkçıya gitmeye çalışıyoruz. Bir balık yiyeceğiz.
Tatlıcı diye girdik.
Abi tatlıcıyı gördünüz.
Partici çıktı.
Orası tatlıcı.
Parti çıktı tatlıcıda. Şimdi balıkçıya gidiyoruz. Balık yemek istiyoruz. <laughs> Kamerayı görünce korkan arkadaşlar. <laughs>
Selam olsun. Ekmekle mi yiyeceğim?
Yokmuş ekmek, yok diyor.
Ha?
Yok diyor ekmek. Öyle alacağım balığı yiyeceğim diyor. Levrek.
Hadi bakalım.
Levrek. Balığı böyle verdi.
Hayatımda hiç böyle balık yememiştim. Birazdan soğana yumruk atacağım. <laughs> Bu ne yani?
Bam!
Bu nasıl bir şey?
Közde levrek değil mi bu şimdi?
Evet.
Ya eminim çok lezzetli ama.
Közde levrek yiyoruz. Cansu, fiyatı ne kadardı?
33 euro. Çok fazla. Çok fazla. Bir levrek için çok
Bence de çok fazla, evet.
Evet, görelim arkadaşlar 33 euroyu.
Ya eminim çok lezzetli ama birazcık
fazla.
yani
Fazla abi, 33 euro olur mu lan bir levrek?
Evet.
Ayakta yemek için.
ekmek de yok.
Ya balığa söylendim biraz pahalı diye ama bayağı güzeldi tadı. Harbi bayağı güzeldi yani.
Çok güzeldi balık. Bence hala çok pahalıydı ama güzeldi yani.
Evet, pahalı ama güzeldi. En azından güzel bir şey yedik.
Güzel.
Bu arada şurada öküzcü var arkadaşlar. Öküz yap. Bunlar öküzcü. Öküz eti var.
He was like, oh, I'm gonna go in. But like this was Öküz etinden meşhur yaptıkları bir sandviç var. Oraya mı gidiyorlar? Daha yeni balık yedik.
Bilmiyorum. Tatlı niyetine öküz yiyoruz herhalde.
Gerçekten öküzcüye mi gidiyorsun?
Ya girebileceğiz mi?
Deneyelim. Organizasyona bak yalnız.
Öküz dönüyor.
Ha, bayağı harbi öküz dönüyor.
Evet, akşamı da ettik. O neymiş lan?
Gerçekten akşam ettik.
Misket köfte.
Yok.
Ha, bir şey alıyoruz. Yine bir şey alıyoruz.
Tatlı. Ne bu?
Fıstık.
Tatlı fıstık. Evet, tatlı fındık, tatlı fıstık.
Pınar çok düzgün bir soru sordu. Hangisi en iyisi dedi direkt.
Hangisi en iyisi? Şöyle gösterelim.
<laughs>
Tatlı fındık.
Ne oldu? Ha tatlı.
Tatlı fındık.
Neymiş ki?
Dankeschön.
Thank you.
Tam bir festival yani. Tam anlamıyla bir festival.
Gerçekten tam anlamıyla her köşede bir eğlence, bir aktivite. Her çadırda farklı bir olay mı diyeyim?
Olay.
Olay var gerçekten.
Hala anormal kalabalık yani akşam saati.
Akşam saati çok geç oldu ama hala çok kalabalık. Hala ya yiyecek, içecek her şey çok güzel. Mutlaka gerçekten ilk defa geldik biz Oktoberfest'e ama mutlaka gelmek gerekiyormuş.
Evet. Seneye geliriz yine bence.
Ben de öyle bir his alıyorum. Seneye yine geliriz diye bir his alıyorum. Tek bir şanssızlığımız vardı. Bu yıl hava bizim geldiğimiz gün için, bugün için kötüydü. Şu an yine yağmur yağmıyor, iyi ama gündüz hep yağmurluydu.
Evet. Öküzcüye geleceğim seneye.
Evet, öküz
Özgür çok söyledi çok güzel diye ama o kadar kalabalık ki kapısı.
<laughs> etinden sandviç yapıyorlardı ama önünde bayağı metrelerce kuyruk vardı. Yemedi açıkçası. <laughs> Seneye görüşürüz diyorum yani. Kapatabiliriz artık.
Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayalım. Herkes kendine çok iyi baksın. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar.
Evet. Hoşça kalın. Video yorum bırakmayı unutmayın.
Bay bay.
Bay bay.